Merhabalar, Panormos Tattoo YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, Hüseyin misafirimiz. Hüseyin'le beraber sizlere iki farklı e, markanın iki farklı modelini e, anlatmaya çalışacağız.
Selam.
İlk makinemiz F K Irons Xion modelidir. Diğer modelde Bishop Wand. Ee, Hüseyin, sen bir Bishop Wand kullanıcısın. Ee, kullanıcı olarak e, ilk önce e, yorumların nedir? Memnun musun? Aldığın bu makineden nasıl bir performans alıyorsun?
Şöyle, e, ben uzun süre Bishop markasını kullanmak istemiştim açıkçası ama Phantom e, modelini çok merak ediyordum, kullanmak istiyordum. O sırada da hali hazırda elimde Cheyenne vardı. Cheyenne kullanıyordum. Thunder ve Split kullanıyordum açıkçası. Bunları kullanırken ilk önce Cheyenne şey çıkarttı. E, Solnova'yı çıkarttı. Hı hı. Solnova'yı çıkartınca önce Solnova'dan başladım kullanmaya. Çünkü hala Wand'ın e, şeyin e, Bishop'ın e, pen tarzında bir şey çıkartacağını inanıyordum, düşünüyordum. Bir şeyini de duymuştum yani, haberini de duymuştum. Onu bekliyordum. Daha sonra e, Bishop Wand modelini çıkartınca hemen bunu kullanıp deneyimlemek istedim açıkçası.
Evet, ilk alanlardan biri de sen olmuştun.
Aynen.
Evet.
Ondan sonra e, Bishop'ın Wand'ının üç e, modeli var. E, beş stroke'lu, dört nokta iki, bir de üç buçuk stroke'lusu var.
Evet.
E, ben Cheyenne'i kullanıyordum. Birazcık daha güçlü makine arayışı içerisindeydim. Wand'ın da o yüzden orta olan dört nokta ikilik modelini tercih ettim.
Packer modelini tercih ettin.
Packer modelini tercih ettim.
Evet.
Ben bayağı memnunum açıkçası Wand'ın dört nokta ikilik modelinden. Mesela işte çizgi atımlarında, ama mesela çizgi atımlarında derken genelde beş üzeri iğnelerde kullanıyorum. beş round liner üzeri iğnelerde kullanıyorum. on üçe on beşe kadar hiçbir problem çıkartmadı şu ana kadar. Gayet güzel. Bir de mesela sadece siyah dolum yapacağım zaman, farklı renkler de olabilir tabii ki ama çok fazla gölge işim olmadığında iç dolum yapacağımda yine bu makineyi kullanıyorum. Yine çok memnunum gayet.
Bir sene oldu herhalde yaklaşık. Bir sene, bir, bir senedir kullanıyorsun.
Bir sene oldu. Evet.
İstersen kutu içeriğine geçelim.
Makine aynen şöyle.
Beraber açalım. Hem e, belki almak isteyen arkadaşlar vardır. Görmek isterler. Kutu onlara nasıl geliyor?
Tabii.
E,
Bayağı güzel bir böyle ilk geldiğinde açarken çok seksi bir kutu var açıkçası.
evet, şık şık bir kutusu var.
Aynen.
Evet.
Böyle e, orijinal bir saat, kaliteli bir şey açtığını hissediyorsun yani.
Evet. Bu arada e, biz tabii göstermek için açtık onu. Ar- alan arkadaşlara jelatin kapalı olarak geliyor model.
Aynen. Bu kutunun içerisinde şöyle siyah bir e, şeyde e, case'i var. Mesela şu detayları falan çok güzel.
Evet, marka logosu kullanılmış.
Evet. Ondan sonra bunu açtığımız zaman tekrar şöyle Üçü de, üç makinenin de şurasında bir detay var. Bu detaylar çok güzel. Bir tanesi siyah, bir tanesi bu renk, bir tanesi de böyle altın rengi.
Hı hı, evet.
dört nokta ikilik bendeki model öyle. Gerçi bunu straplediğin zaman çok fazla bir özelliği kalmıyor bu rengin ama yine de ben e, bu şey detayı da çok hoşuma gitmişti.
Tabii görünmüyor zaten.
İçerisinde şöyle bir kablosu var. E, bu kablosu da diğer, açayım mı?
Tabii tabii.
Yani kablosu da çok güzel. Bir kere hiç rahatsız etmiyor ve en önemlisi çok hafif.
Evet, tabii.
Hafif olması e, ve böyle bir elastik özelliği de kırılma gibi durumlara da engel oluyor açıkçası. O yüzden kablosunda, yani kablo olarak da çok memnun kaldığım bir e, şeydi, operasyondu.
Evet, diğer modelde mesela kablo e, içerikte yok. Bunda kablosunun olması artı bir avantaj.
Phantom'da yok mu?
E, Phantom'da var, e, Xion'da yok.
Anladım.
Kablosuz şekilde geliyor.
Aynen.
Bunda kablo olması bence daha da şık olmuş.
Yine bu kutunun içerisinde şöyle bir yağı var.
Hı hı.
Bunu e, bakımını yaparken kullanıyoruz.
Onun haricinde birkaç böyle ufak kullanım kılavuzu, sticker gibi şeyler geliyor.
Evet.
Kutu içeriği genel olarak bu şekilde.
Makine, evet, şöyle açtığımızda da motoru görebiliyorsun. Tabii açılamıyorsun tamamen.
Hı hı. İki, pa- iki parça, bir de motor üst kısmında var.
Evet. Aynen. Bunu böyle iğne e, uzunluğunu, depth'ini buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsun. Cheyenne'de olduğu gibi. Ve mesela benim hoşuma giden noktalardan bir tanesi, bunu ayarlarken hiçbir ses çıkmıyor bak. Çok bunu güzel yapmışlar.
Evet, çoğu makinede böyle tıkır tıkır bir sesler olur.
Soft. Ya şimdi çoğu makinede mesela Cheyenne'in e, Thunder'ında ve e, şeyinde, Split'inde kullanılan o grip'te tık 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 diye bir hareket var.
Bunda pek öyle şey olmuyor.
O aslında böyle bazı kullanıcılar için şey oluyor. E, bir hani klik klik klik, evet güzel duyuyorsun.
Duyuyor onu. Evet. Hı hı.
Bazen güzel. Ama mesela e, bazı makinalarda o ses yok. Bunda da yok. Ama bunu yaptığın zaman mesela ilk diye bir ses çıkıyor. O zaman kalitesiz bir ürün kullanıyormuşsun gibi hissediyorsun. Ama bunda mesela hiç öyle bir durum yok. Bu da benim çok dikkatimi çekmişti ve hoşuma giden bir özelliğiydi makinenin. Ve mesela bunun böyle bir şeyi olmasa, e, case'inin olması ve bu kadar küçük olması. Mesela ben çok e, şey yapan bir insanım. Ne denir ona? Yolculuk. Yolculuk da denmez de. Seyahatlerimde çantama atıyorum. Gideceğim yere gidiyorum.
Evet.
Hiçbir zarar görmüyor. Çünkü içinde zaten süngeriyle e, şey yapılmış, desteklenmiş şu şekilde. Ve kompakt bir şey olması bence gayet güzel.
Biz aslında bugün e, bu makinaları yani kıyaslamak isterken e, asıl amacımız da şuydu. E, bu makinaların e, Bishop Wand'tan bahsediyorum. Üç farklı, Hüseyin'in de söylediği gibi modeli var. Bu modeller e, Liner, Shader ve Packer olarak üç çeşit. Diğer e, anlatacağımız makinede de aslında bu üç makineyi bir araya toplamaya çalışmışlar. Ben makine hakkında kısa bir bilgi verdikten sonra hani bu ne kadar doğrudur, ne kadar işte kullanışlıdır onları da konuşuruz Hüseyin'le.
Tamamdır.
E, genel olarak e, Xion Pen'de aldığınızda size bu şekilde e, ulaşıyor. Çekmeceli bir sistem yapmışlar açarken. Şu şekilde açıyorsun. Kutuyu açtığımızda ilk olarak e, karşımıza e, bu şekilde bir kolay kullanım kılavuzu e, geliyor. Bu kartın özelliği de şu: makinenin kullanım şeklini basitçe e, şekillerle, şemalarla burada anlatmışlar. Diğer bir önemli şey ise burada makinenin hem e, gövde hem de motor seri numaralarının olması. Yani herhangi bir aksi durum e, oluştuğunda bu seri numaralar tabii sizin firmayla bağlantıya geçtiğinizde ilk bunları soruyorlar. O yüzden yani makinenin kimlik kartı olarak düşünebiliriz bu kartı.
Tabii bu Wand'da da var. Hepsinde var.
Tabii hepsinde var. Tüm makinalarda var.
Hepsinde olan özellik. Aynen.
Ayrıca şey de oluyor zaten, birazdan göreceğiz. Bunu makinelerin üzerine de işliyorlar. Orada da aynı seri numaraları yazıyor. Xion'un paket içeriğinde böyle bir çırt çırtlı kağıdın içerisinde firma logolu bir alyan ve O-ring çıkıyor. Onun haricinde şu an hali hazırda üzerinde üç nokta iki milim stroke yapan bir mili var. Ekstra bir üç nokta yedi milim stroke yapan e, mil çıkıyor. Bunları da koyduktan sonra makinamız bu şekilde. Aslında görsel olarak e, iddialı bir makina olmuş bu da. Hem e, Bishop Wand'da olduğu gibi.
Evet.
E, yani hem böyle hoş bir görüntüsü var. Hem de tutuş tutuş olarak da böyle bir
Bakabilir miyim? Bunda mesela bunda öyle bir ses çıkıyor diye hatırlıyorum. Şey yani klik sesi.
yok.
Evet var var.
Ha, var, evet.
Bu yine ama o ilk sesi değil yani. Bu kaliteli bir şey hissiyatı uyandırıyor.
Hı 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 hı.
Sanki işte birinci level, ikinci, üçüncü, dördüncü gibi.
Hı hı.
Bu da bahsettiğim şeyin, Cheyenne'in griplerinde olan şeyden.
Hı hı. Half grip'lerde de aynı şey var.
Evet.
Evet.
Gayet o yüzden bir güven hissi veriyor yani. Hani sanki diğerinde kaçıncı şeydeyim bilmiyorsun da burada böyle ayar çekiyormuşsun gibi. Ama çok da elzem bir şey değil tabii bence.
Evet. Sen bu makineyi de çok istemiştin.
Ben bu makineyi çok istemiştim, evet. Ee, ama zaten Cheyenne kullanıcısıydım ve Solnova'yı da almıştım. Sonra e, bana böyle bir üç nokta yedilerde, üç nokta ikilerde değil de dört üzeri kalın çizgi atarken falan güçlü bir makineye istiyordum. Sen gerçi bunun güçlü bir makine olduğunu da bana söylemiştin ama hep içten içe bir Bishop istiyordum yani.
Evet.
Bishop kullanıcısı olmak istiyordum açıkçası. O yüzden tercihimi bundan yana yaptım ama tabii şeyde sosyal mecralarda görüyorum. Birçok Türkiye'den bahsediyorum.
Çok fazla kullanan var. Hem Türkiye'de, dünyada çok revaçta olan bir makine.
Tabii tabii çok kaliteli ve güzel sanatçılar var ve herkes bunu kullanıyor yani.
Evet.
Ben sadece işte marka olarak iki tane makine kullandığım için onu tercih ettim.
Bir de şeyden bahsedecektin galiba. üç nokta yedi ve üç nokta ikilik olarak.
Evet, o e, şu şekilde mak- makine aslında e, diğerinde olduğu gibi bunda da üç parçadan oluşuyor. Motor kısmı e, ve bir grip kısmı var. Onu da şöyle açmak istiyorum. Şu şekilde üç parçadan oluşuyor. Bu da motor kısmı. Tekrar toplayacak olursak bu arada o diğer mili e, şurada görüyorsunuz üzerinde takılı olan üç nokta iki milimlik e, mili. Diğer mili de bu şekilde buradan e, değiştirebiliyoruz. Bu makinenin vuruşunu değiştiriyor.
Şimdi normalde üç nokta iki olarak geliyor. Bunu üç nokta yedi yaparak daha sert vuruşlu bir makine haline getirebiliyoruz.
Evet, daha sert vuruşlu bir makine haline getiriyoruz.
Şimdi ben şöyle bir şey düşünmüştüm mesela.
Aynen öyle.
İki tane makine kullanıyorum ben. İki makine kullanmak yerine tek bir makine kullanarak bütün işlerimi çözebilir miyim?
Evet, evet. Ya aslında işte tek olarak yani diğerlerinden farkı olarak da bu makinenin hani biraz da tutmasının sebebi o oldu.
Aynen.
İşte şurada e, ekstra bir hassaslık ayarı da var. E, H ve S ibareleri kullanılmış. Bu da hard ve soft'tan geliyor.
Hı hı.
Hard modunu aldığımızda makine daha sert ya da soft moduna çevirerek şu şekilde e, şu an yok, yok, o ayrı bir olay.
Peki bunu hard modunu nasıl alıyorsun? O alyan ve O-ring
Bu tamamen makinenin e, vuruş hassaslığıyla alakalı bir durum. Daha yumuşak bir vuruş sağlıyor.
olmasını sağlıyorsun burada.
Evet, aynen, aynen öyle.
Ama üç nokta ikiden üç nokta yediye çıkartmak için o O-ring'i kullanmak gerekiyor değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ve alyanı kullanmak gerekiyor.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Ben de araştırdığımda o şekildeydi. O yüzden şunu düşündüm. Tamam, tek makine kullanayım. Ee, yani iki makine hem sonuçta bütçe, iki makineye iki ayrı fiyat vermektense tek makineyle işimi çözeyim.
Hı hı. Tabii ki.
Ama şimdi şöyle oluyor. Mesela ben e, soft kullanmak istiyorum. Ama arada da hard için yani çizgi atmak istiyorum mesela. Bazı dövmelerim oluyor on saat sürüyor. Belki on iki saat süren dövmem bile oluyor yani.
Tabii ki.
Ee, başlıyorum. Şimdi e, çizgi atıyorum. Çizgi atarken okey üç nokta yedi ile ilerliyorum mesela. Daha sonra üç nokta ikilik bir makineye ihtiyacım var. Ama e, müşterim yatıyor. Benim telaşım var.
Evet, o anda onu aç, çıkar, alyan, evet, eldiven, evet.
Ellerimde hijyenik olması gerekiyor. Eldivenlerim var.
Hı hı.
Ee, her taraf kan revan. <laughs> Kan içinde falan.
Evet. <laughs>
Ondan sonra e, yani sonuçta o sırada alyanı al, eldivenleri değiştir, tekrar aç, üç nokta yediye getir. Tamam, okey. beş on dakika içerisinde bunu yaptım.
Hı hı.
Belki daha kısa zaman içerisinde yaptım. Sonra üç nokta yedilikle çizgi atmaya başladım. Ama benim tekrar üç nokta ikilik bir makineye ihtiyacım var.
Tekrar aynı işlemler.
Tekrar sök, tekrar tak. Şimdi ben bunu bir dövme, hadi sabırlı bir insan olduğumu varsayalım ki değilim. Ee, bir dövme seansı sırasında on kere yapsam ki daha fazla sürecektir saate göre.
Hı hı, hı hı.
E, her dövmede bunu on kere yapsam şimdi acaba yalama olur mu? Ya da bir bunu yaparken zarar verebilir miyim alyana? Fazla sık, sonuçta torklu bir elim torklu değil.
Tabii, tabii. Hı hı.
Fazla sıkabilirim, az sıkabilirim. Böyle şeyleri düşündüm. O yüzden ben çift makineden e, gitmeyi tercih ediyorum. Ve mesela bu makineyi kullanacak olsam da ya üç nokta Test ederim, bakarım. üç nokta yedisi mi benim işimi daha çok görüyor? üç nokta ikisi mi benim işimi daha çok görüyor?
Genel olarak zaten benim aldığım geri dönüşler de o şekilde. Yani, e, mil değiştirmeye çok, e, dövme sanatçıları gitmiyorlar.
Aynen.
Tek bir mili üzerinde sabitleyip daha çok evet yine ikinci bir makine alıyorlar.
Yine ikinci bir makine alıyorlar. Aynen.
Ama orada hani, e, belli bir tarza uygunluk teşkil etmesi için hani kullanan da kendi tarzına uyuyorsa o ayarı yapıyor.
Ya
Bir de hep aynı şekilde devam ediyor.
sadece fine line yapan arkadaşlar var mesela, tamam mı?
Evet, evet.
Hiç çizgi yok. Ee, olay fine line. Başlangıçtan sonuna kadar. O zaman tek makine zaten. Hiçbir problem yok.
Evet.
Ama o zaman da zaten çift mile gerek yok.
Gerek yok.
Yani böyle bir makine olur. Wand olur. Cheyenne olur. Herhangi bir marka olur. Şu anda üçü önümüzde olduğu için üçünden bahsediyorum. E, yine mil değiştirmene gerek yok açıkçası. Mesela Injecta'da da mil değiştiriliyor galiba.
İnş-, Zaten işte Inkjecta Flight Nano ile başladı bu farklı dört tane barı vardı üzerinde.
Evet.
Onda da bar değiştirerek bu sistem oluyordu ama o da yine dediğin gibi işte sürekli o barı çıkar, gribi çıkar, değişikliği yap.
Hı. Ben zaten rotary makine tercih etmemin en büyük nedeni, yani bu gitarda önce gitar çalmadan önce bir şey ayar çekiyorsun ya, böyle akor çekiyorsun yani. Bana hep bobinli makinede de o iğnenin birazcık böyle iğneyi yamultayım, birazcık şey yapayım, aç, açı vereyim falan.
Kendime göre bir ayar.
Aynen onun öyle bir, ama bu e, rotary tarzı makinalarda hiç öyle bir akort yapmana gerek yok. E, şeylerin var, cartridge'lerin var, yani iğnelerin var.
Hı hı. Hı hı.
Ta, yani tamamen olayın şey oluyor. E, kuruyorsun setup'ını, önünde dövmeyi yapacağın arkadaşın var, dövme var, müziğini açıyorsun.
İşini Evet.
Hiçbir derdin yok yani. Tak iğneni, on tane iğne değiştir. Tak, devam et, tak, devam et. Makinalarda zaten çok soft. O yüzden e, zaten en başta bana ekstra iş yükü ya da o stresin arasında ekstra stres verecek bir durum olmaması için ben rotary seçmiştim. E, haliyle bu şeyini değiştirmek, motorunu değiştirmek yine aynı yük gibi geliyor bana.
Evet.
Ben çift makine tercih ediyorum açıkçası.
Çok güzel.
<laughs> Durum bu.
Ee, biz, e, Hüseyin'le beraber, e, kendi bildiklerimiz doğrultusunda, e, iki makineyi kıyaslamaya çalıştık arkadaşlar. Tabii ki bu konuda sizin kendi tarzınıza göre tercih, e, size kalıyor. Bütçeniz doğrultusunda, ne yapacağınız doğrultusunda tercih size kalıyor.
Kesinlikle.
E,
Ya ben bu Wand'da da mesela dört nokta ikiliyi kullanıyorum. Yine e, Instagram'da da gördüğüm kadarıyla dört nokta ikilikle ben mesela çizgi atıyorum ama çok fine line'cı da var.
hı hı.
Fine line yapan da var. E, ama ben fine line için daha düşük e, stroke'lu bir makine tercih ediyorum. Bu tamamen yine şeyle alakalı, sanatçıyla alakalı bir şey.
Aynen öyle.
El alışkanlığıyla alakalı bir şey. Durum bu.
Çok güzel. E, biz şöyle bir şey yaşıyoruz. Sen mesela bu a-, makinenin yanında, e, Bishop'un yanında critical adaptör kullanıyorsun.
Evet.
E, bizim burada yaşadığımız sorunlardan, e, arkadaşlardan aldığımız geri dönüşlerden şöyle bir şey alıyoruz. Yani diyor ki, e, ben hangi makineyle hangi adaptörü kullanmalıyım? Hangi adaptör bu, e, makineyi destekliyor? Ya da, e, genel olarak şöyle bir durum oluyor.
Ee, özellikle yeni başlayan arkadaşlar e, açıkçası bütçelerinin büyük bölümünü dövme makinesinden yana kullanmak istiyorlar.
Hı hı.
Bu adaptörleri de bugün o yüzden biraz böyle yanımıza almak istedik. Musotoku var, Cheyenne'in P U dördü var önümüzde. Ee, yani sen de şimdi premium grup bir, evet o P U dört, premium grup bir makineyle çalıştığın için e, adaptörün de yine aynı şekilde.
Evet. Bu P dört mü?
İstersen arkadaşlara biraz da ondan bahset. Hani neden iyi bir adaptör kullanırsak makinenin çalışmasında ne olur?
Tamam.
E, bize ne gibi faydalar sağlar? İşimizi nasıl kolaylaştırır?
Aynen. Şöyle ben e, en başta Critical tercih ettim. Critical'ın da e, atomunu kullanıyorum şu anda.
Hı hı.
Critical Atom'un iki tane farklısı var. Bir tane
Atom, Atomix dediğimiz modeller.
Atom Atomix.
Hı hı.
Ben Atomix kullanıyorum.
Hı hı.
E, çünkü bunu kullanırken birkaç YouTube'da izlediğim kadarıyla yabancı şeylerden, sitelerden e, çok da mantıklı gelmişti. Adaptörümü sarıyorum streçle.
Hı hı.
Bir bakteri oluşmasın hijyen açısından. E, normal atomu kullanırken şu çevirme olayı var. Yani hızını, gücünü ayarlarken motorun, işte atıyorum dört nokta iki ile çalışmak istiyorsun ya da sekiz nokta iki ile çalışmak istiyorsun.
Hı hı.
Bunu çeviriyorsun. E, streçlediğin zaman çeviremiyorsun. Streçlemezsen boya dökülme ihtimali var. Ya da zaten streçlemezsen o ayrıca bir steril makinen olması gerekiyor her seferinde.
Tabii bir şekilde riske atıyorsun yani.
Riske atıyorsun.
Hı hı.
O yüzden ben düğmeli olanı tercih ettim. Düğmeli olanda şöyle de bir şey var. Düğmeli olanda kaç ya yazıyor.
Hı hı.
İki seçeneğim var yani. Sağ tarafa atabiliyorsun. Mesela sağ tarafta yedi nokta iki kullanıyorsun.
Liner shader olarak geçiş yapıyor.
Liner shader olarak. Yani illa sol taraf shader diye shader olmasına gerek yok. Shader kısmını yedi nokta ikiye çıkartırsın. Cart diye liner olur.
Hı hı.
Diğer tarafı dört nokta ikiye düşürürsün. Shader olur.
Tek tuşla, evet.
Aynen, ama tek tuşla bunu ayarlayabiliyorsun. O yüzden çok büyük bir avantajı var. Ama şöyle oldu. Ben bunu ilk aldığımda kompakt bir ürün olarak aldım. Altında mıknatısı var. İstediğin demire yapıştırabiliyorsun.
Setup'ına yapıştırabiliyorsun.
Aynen.
Hı hı.
Ondan sonra ve yanında yine çantaya atabiliyorsun çok rahat bir şekilde.
Evet, ufak da bir ürün çünkü.
Evet, çok hoşuma gitti. Çok güzeldi. Sonra e, ilerleyen zamanla iki üç sene falan oldu. iki buçuk sene falan oluyor kullanalı. Son zamanlarda şöyle bir sıkıntım olmaya başladı. İki makine kullandığım için her seferinde atıyorum Cheyenne'imin kablosunu çok güzel bir şekilde e, şey yapıyorum. Sarıyorum. Kenara bırakıyorum. E, Wand'da aynı şekilde. Sonra Wand'la çizgi atmaya başlıyorum. Wand'la işim bitince çıkartıyorum. Cheyenne'i takıyorum. E, başlıyorum Cheyenne'le yapacağım işleme. Daha sonra yine Wand'a dönmem gerekiyorsa tekrar onu söküyorum. Tekrar kabloyu takıyorum. Sonra bir baktım bu her seferinde beni yormaya başladı. Az bir şey de olsa bu hareket, ya günde iki tane dövme yaptın, üç tane dövme yaptığın zaman haftada dört beş kere çok sana sıkıntı oluyor.
Hı hı hı. Evet.
Sonra sana, seninle şunu konuşmaya başladık. Ya ben şu Critical'ın büyük olan, çift girişli olanından mı alayım, nasıl yapayım falan derken o sırada zaten Unlimited'lar çıkmaya başladı.
Evet. Evet, onlar çıkınca her şey
Aynen, onlar çıkınca Operasyonun seyri değişti zaten. Ben Critical değiştireceğimi e, Solnova vardı zaten. Hala var. Solnova Unlimited almış oldum. Şimdi e, bir tane Critical'ı sadece Wand için kullanıyorum. E, yine setup'ımı kurarken Critical e, şeyi de kullanıyorum. Adaptörümü hazırlıyorum. Zaten Unlimited'da öyle bir derdim yok. E, ama şimdi mesela Bishop'ın kendi şeyi de çıkmış.
Adaptörü.
Adaptörü çıkmış. Takıyorsun, yine wireless oluyor. E, az sayıda üretildi falan gibi bir şey okudum. Haber, haberini okumuştum. Şey olacak, yine gelecektir. Siz getireceksinizdir yani yakın bir zamanda Türkiye'ye.
Evet, yani tabii muhakkak bulunduruyoruz o tarz ürünleri.
Onu bekliyorum. Ama onun dışında yani ucuz etin yahnisi demişler abi. Kes, mesela çok güzel bir araban var, tamam mı? Atıyorum Mustang'in var. Gidip de e, kaçak benzin mi kullanırsın ya da tüp mü taktırırsın? Yani? En güzel benzini kullanman lazım yani sonuçta.
Tabii ki.
E bunu da bunun da benzini adaptör yani. Sen şimdi adaptörü, kaliteli bir adaptör kullanırsan hiçbir zaman üzmez seni.
Sana bir şey söyleyeyim, ben çok rastlıyorum. Şimdi müşteriler de arıyorlar genel olarak, işte şu makineyi kullanıyorum. Ee, yani çok e, kötü durumlarla da karşılaşan müşterilerim var. Ee, motoru yakan. Çünkü adaptör, adaptör dediğin gibi bu işin aslında e, en önemli parçalarından en, en önemli noktası.
Mesela. En önemli noktası. Kesinlikle.
Ya da şöyle şeylerle de karşılaşıyorum. İşte örnek veriyorum, ikimiz de bu makineden kullanıyoruz.
Evet.
İşte sen de iki amperlik orta düzeyde bir adaptör var. Ben Musotoku ile çalışıyorum. Aynı makina. E, sesleri bile değişiyor.
Lafını bölüyorum. Bu arada Musotoku'ya aşığım.
Evet, çok hoş.
İnanılmaz güzel bir görüntüsü var. Ama çift makina yapmadılar yani.
Çok hoş. Evet, onlar da yapmadılar.
Onu yani hani onu bekleyene kadar zaten şey çıktı.
<laughs> Evet.
Unlimited'lar ya da Wireless'lar çıkmaya başladı. Ama makinenin kendisi de arkadaşlar internetten bakar ama zaten orayı gösterirsiniz herhalde Musotoku'yu o sırada.
Evet, evet.
Ee, yani arkadaşlar da görecektir. Gayet renkleri falan bir az, haki yeşili var mesela, siyahı var.
Evet, böyle. Hı hı.
Kablolarının falan rengi inanılmaz güzel. Ama işte çift girişlisi yoktu. Zaten çift girişlisi olsaydı onu çoktan almış olacaktım.
Evet.
Sonra Unlimited'da çıkınca onu da almış olacaktım.
Onu da tekrar almış olacak. <laughs> Evet, öyle oldu.
Ee, sağ olsun Musotoku yapmadı bana bu <laughs> şeyi, kötülüğü.
Ee, son olarak var mı özel olarak söylemek istediğim bir şey?
Yani bence şöyle, bunu bunu araya da sokabiliriz.
Ee, bizi izleyenlere ya da yeni başlayan arkadaşlara tavsiye edebileceğin?
Ee, mesela Cheyenne'in güç adaptörü Cheyenne kendisine üretiyor.
Evet.
Şöyle bir algı var. Cheyenne'in Cheyenne kullanmak lazım. Yani Cheyenne kullanıyorsam illa Cheyenne adaptör kullanmam lazım.
Hı hı. Ya orada marka tabii kendisi hani kendi adaptörü de olduğu için benim ürünümü benim adaptörümle kullan diyor doğal olarak.
İlla iyi, en iyisi o şekilde olacaktır zaten.
Evet, evet. Hı hı.
Bu kesin. Ben de buna katılıyorum. Yani sonuçta aynı marka sırf bu iş için çıkartıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, ama bundan önceki, yani şu markanın ismi neydi? Şeyin, Cheyenne'in bu modelin P dört.
P dört bu.
P dörtten önce rakamları tamamen Cheyenne'e göreydi.
Evet, çalışma aralıkları, evet.
Haliyle çalışma aralıkları bunu şey yapamıyorduk, çözemiyorduk. İki tane makinede ayrı kafa karıştırıyordu.
Evet.
Ve e, Cheyenne, mesela Cheyenne makinesi bence Critical gibi ürünlerde de kullanılabiliyor. Ama Cheyenne adaptörü Sadece Cheyenne'le kullanılıyor.
Hı hı. Evet, öyle bir şey var.
Yani o yüzden farklı kullanılabiliyordur belki, bilmiyorum. Ben denemedim.
Ya şu sıralar mesela P dört çıktıktan sonra dediğin gibi P dördü işte farklı makinalarda kullanan arkadaşlar var.
Değişti. Heh.
Çok da memnunlar bu arada.
Ben P dördü deneyimlemedim kesinlikle ama şunu demek istiyorum yani Cheyenne marka kullanıyorsunuz. P dört bence çok, o da gayet güzel. Görseli de çok güzeldi.
Boyutları da çok küçüldü.
Aynen.
Görseli güzel. Evet, gerçekten.
E, katılıyorum. Ama Cheyenne kullanıyorum diye illa P dört kullanmak zorunda değilsin. Bazı yerlerde dinliyorum, okuyorum. Şey diyor işte çok iyi şey vermiyor diyor mesela.
Performans.
Performans. Critical'da Cheyenne iyi performans vermiyor diyorlar. Ben hiç deneyimlemedim yani. Hiçbir problem yaşamadım. Ne startup'ında ne ya on iki saat dövme yaptım.
Çok da var. Senin gibi gerçekten kullanan çok var.
Hiç problem yaşamadım yani. Ee, sadece bu arada Critical'dan bahsediyoruz ve Cheyenne'in adaptöründen ve Sotoku'dan bahsettik.
Ya premium adaptör deyince zaten çok fazla hani evet bir, birkaç seçenek daha var.
Bunun gibi bir iki tane daha var. İsmini hatırlayamıyorum şu anda ama
Acon var mesela bizde. O da güzel adaptör.
evet, aynen. Ama yani kesinlikle ve kesinlikle adaptör olmazsa olmaz yani. Bir, bir dövmeci, yeni bir dövme sanatçısı dövmeye başlayacaksa makine çok önemli. Adaptör çok önemli. Mesela koltuk çok önemli değil yani. Ya koltuk da önemli ama yani gidip de divanda yapmasınlar yani. Hani steril bir dövme koltuğu ya da masaj koltuğu, bunlar önemli ama olmazsa olmazı makinen ve buna gücü veren şeyin yani adaptörün. O yüzden arkadaşlara tavsiyem kesinlikle e, kaliteli ürünlerden gitmeleri.
Hüseyin, ben sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tamam.
Konuğumuz oldun.
<laughs> Eyvallah.
Ee, ilerleyen zamanlarda belki daha farklı programlarda yaparız yine seninle.
İnşallah.
Arkadaşlar bizi zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.